Günaydın.
Melik Kopuz Evil Incorporated.
Açım. Kahvaltı yapmadım adam akıllı. Açım. Nice to meet you açım. Ne yedim bir tek biliyor musunuz sabahtan beri? Bim'de satılan şu çiğ köfteler var ya. Onlardan bir tane yedim. Şu an saat dört gibi falan zaten. Yani cumadan bir saat önce falan kalktıysam o bir çiğ köfte tutuyor beni şu an. Bugün Nercis'i yemek yemeye götüreceğim. Ne yemeye götüreceğim? Lahmacuna bence bayılacak. En sevdiği lahmacun olacak. Ee, pide yedireceğim. Pide de hiç yememiş kıymalı böyle. Onu da düşünüyorum. Tavuk göğsü veya sütlaç. Sütlaç da çok garip bir Türk tatlısı değil mi? Yani pirinçten yapılan falan. Öyle bakalım Nercis de bugün Türk mutfağından yemeklerle tanışacak. Önceki sefer şu videoda o beni Pakistan, Hindistan yemekleri yedirmişti bana. O, onu da izlemek istiyorsanız bu videoyu izleyebilirsiniz. Ben çok beğenmiştim. Çok. Yok o kadar da kötü değildi ama çok garipti. Neyse. Yurtta yeni bir yer buldum size. Kadir'in dolabının kapağını fıç fıç sıkıştırdım. Çok güzel oldu. Ne giyeceğiz bu havada? Hava ne kadar? Kaç derece bugün? yirmi yedi şu an. Akşama da max yirmi üçe düşecek. Oy. Leş gibi bir sıcak değil. Şort giyeceğim.
Should tell my boyfriend what I've been doing.
Oh şu an esiyor ha. Oh. Cuma'ya giderken bunu giydim. Üstüme direkt bunu giyeceğim o yüzden. Bunun altına. Altımı görmüyorsunuz zaten. Rahatlıkla soyunabilirim. Oh çok güzel bir açı. Bakın şunu biz yıkadık. Ve bunun buraları böyle aşındı nasıl olduysa. Bu yıkanmayla oldu. Görüyor musunuz? Bu şortu Pull and Bear'dan almıştık. Pull and Bear ne? Pull and Bear. Ve bu böyle oldu. Bir daha da almam zaten. Bu. Bunu giyeceğim altıma. Bünyamin eşofman altımı namazlık diye alacağım yanıma. Şey, aslında şundan namazlık alabilirim ha. Bunu yurtta giyiyorum. Yurt eşofman altım. Aslında bu daha rahat olur ha. Bu muhafazakar kapri. Diz altıma geçiyor bu. Bundan namaz kılabiliyorum. Direkt bunu alacağım. Bunlarla uğraşmak yerine kendime şey alacağım ya. Ee, şalvar. Fatih'te falan satılıyor ya böyle. Ketenden böyle şalvar alacağım. Hem daha çok daha ufak yer kaplar. Tamam oldu kombinimiz. Ayağıma da ee, aynen. Bilekli Nike'larımı giyerim diye düşünüyorum. Ben size şeyleri gösterecektim. Ee, iki tane pantolon aldım. Çok güzel. Mükemmel. Hem de yerli malı. Kalıpları çok güzel. Zaten bir tanesini şunu e, çok soruyordunuz herkes Instagram'da falan. Nereden aldığımı, ettiğimi falan, kalıbın nasıl olduğunu. Başka videonun konusu olsun o. Çok vaktim yok. Bugün cuma, güzel kokalım. Hadi dışarı çıkalım. Nasıl çıkalım? Catch me when you hear my Lamborghini go vroom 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 when we
Pull up, you know it's a shutdown.
I am fucking crazy, but I am free.
Hava leş gibi sıcak. Çantaya ne koydum biliyorsunuz. Çantamda ne var? <gasps> Neyi nereden? Unuttuk neyi nereden? New Era Plan bir altı üstün. Pardon, burada ne yazıyor okuyabilir miyim? Mavi, teşekkür ederim. Üstündeki maviymiş. Sosyal ankastre mi yani? Burada Kadıköy'de bir tane bir yerden almıştım. Bez çanta. Burasında güneş. Güneş doğdu ama yasta. Bir de şapka aldım diye güneş kremi sürmedim yüzüme. Ya biraz düşüncesizlik ama ne yapayım? Merhaba arkadaşlar, geldik. Nergis'leyim.
Merhaba, hello.
Aç mısın?
Evet, biraz. Çok değil.
Ben çok açım. Ee, şey merdivenler bozulmuş, yüzden asansöre biniyoruz şimdi. Oh. Mis gibi kokuyor. Hmm, hmm. Ne güzel, ferah.
I think it smells like socks.
I don't want to describe how it smells. She is saying, diyor ki arkadaşlar, bu on dokuz yaşına gelmiş merdivenlerle çıkmayı reddediyor. Ulan beni kaç saat aç bıraktın kaç dakikadır. I've been waiting ya.
He said no, it's okay. Now, now, now you're rubbing it in my.
No, of course I will say okay. Of course. Tabii okay diyeceğim. Sana şey mi diyeceğim? Nergis, oh kaç saattir beklettim beni mi diyecek? Nergis hayatında daha önce hiç lahmacun yemedi.
Yes.
Nergis, how can you yani? You're missing a lot.
The thing is, I haven't had good experience with Turkish food. So that's why
Aa, neden? Ne yedin ki beğenmedin?
meat that I tried, it smells.
İsmi ne?
It smells.
Ciğer mi yedin? Ciğer yedirirse tabii beğenmezsin.
I don't know. But the meat, like the et, biraz kokuyor.
Ne eti? Tatlıyı Üsküdar'da yiyeceğiz. Ee, there is this famous place for desserts. It's so deliciously made.
Lahmacuncuda görüşürüz. <laughs>
Yeah, görüşürüz. Arkadaşlar geldik. Burası Kadıköy'ün çok ortasında bir yer. Ben daha önce bilmiyordum. Burası meşhurmuş, hani lezzetliymiş. Arkadaşlar menü böyle. Lahmacun yüz liraymış tanesi. Biz bir tane kuşbaşılı pideyle bir tane de lahmacun aldık. Bakalım. Ne düşünüyorsun?
It looks like a pizza. Pizza gibi.
Ee, zaten people say this is the Turkish pizza.
It looks like this.
<laughs> Just put maydanoz in.
Should I put this?
Yeah, yeah, yeah. You're gonna put maydanoz in. Yeah, put the limon. Limon da sık böyle bir. Let me see, let me see. Oh. Oh. Now shake your ayran.
Yes, master. <laughs>
<laughs> You have to fold the lahmacun. Katlayacağız böyle.
This?
No, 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 no. Look, uh, close this and then this is gonna be the arka kısmı. For this part to not fall from the uh, outer side, you have to No, no, not like this.
Oh, okay. On both sides?
Now just roll from here.
Like this?
No, roll.
Oh, okay.
Yes, that's good. Bismillah. Eat it.
Bismillahirrahmanirrahim.
İlk ısırıkta tadı gelmez. First bite wouldn't give the taste. Niye öyle bakıyorsun?
I took too big of a bite.
Drink your ayran. Ayranını iç bak, beğeneceksin.
It's good.
Güzel değil mi?
It's not very good, but it's good. You know what the problem is? I'm not used to your meat. You guys cook meat differently than us. You can still like smell the meat.
The cow form.
Yeah.
Aa.
Because we, we use, uh, garlic, like sarımsak and, uh, zanjafil with the with meat. But you're so used to it, so it doesn't bother you, right?
Yeah. But this is the meat yani. This is the normal meat.
Yeah, you guys are like, it should, I should be able to taste that it used to be a cow once. <laughs>
Bu arada ben size söyleyeyim, e, lahmacunu güzel. Hani böyle kötü bir lahmacun değildi. Yeah, rate it from ten.
Like seven?
Oh, that's good.
This is the best one I've had so far. I have not had good experiences. It smelled more before.
Hmm.
This is, uh, not too smelly. It's good. And the maydanoz really like it helps to make it more fresh, and the lemon. This I'm nervous about.
Evet. Ya kuşbaşılı pide ben de nervous biraz senin için. Lahmacuna ben on üzerinden yedi buçuk veriyorum. Yavaş yemen beni şey diye yanıltıyor. Beğenmedin diye yanıltıyor. You know?
Oh, no, no. I'm just a slow eater.
Öyle değil değil mi?
No. If I don't like it, I can't eat it.
İyi bari. Kuşbaşılı pide. Yeah, you can do it. You can do that.
Okay, bismillah.
Bismillah.
Hmm. Not bad, not bad.
Ne? Beğendin mi? Oha! It's amazing. I'm amazed that you loved it.
I don't love it, but I like it. Yeah. <laughs>
Is the lahmacun mu daha iyi bu mu?
This meat does not smell.
Korkuyordum kuşbaşıyı beğenmeyecek diye. Ama güzel. Nasıl kokmuyor be? Bu bence daha çok kokuyor.
Really? No. This is because of the, the peppers. There's more like, you know, things inside.
Ha, doğru. What would you give to pide?
Let me finish.
From ten.
seven point five.
Oh, you liked it more than the lahmacun.
Actually, no, seven. This tastes more like a pizza. This tastes like original to itself, you know?
Ah, it tastes like lahmacun.
Yeah. Yeah, exactly. <laughs>
Nergis, what's wrong with you? Ne oluyor?
The meat is getting very intense. And I feel like it's coming up and then going down again. <laughs>
Oha, kusacaksın mı? Oha, no. If it's coming, you can stop. You don't have to eat them all. You get it? <laughs> Yeme kızım, manyak, kusacaksın ya. Stop eating. Nerede sen şaka mı? Sen bana numara mı yapıyordun beğendim derken? What is this is so disrespectful.
I liked it then. I'm sorry. I like it. I want to keep eating it. But then I don't know what happened suddenly.
If you're feeling like it's coming, you don't have to eat.
No, no, no. I can do this. I can do this.
This is not a challenge. Challenge'a bağlı, yaparım yaparım diyor ya, kusacaksın. Arkadaşlar, Nergis o kadar beğendi ki dans etmeye başladı.
Shut the fuck up, man.
Sen katlayıp yemeyecektin. Katlayıp yedin diye öyle oldu.
Yeah, it was too much.
Afiyet olsun Nergis.
Thank you. You too.
İyi hissediyor musun? How you feel?
I feel better, yeah. I feel good now.
I feel good now diyorsun çünkü yemeği bitirdim. Teşekkür ederim. Ya açılmadan da alabilir miyim? Ha evet, teşekkürler. This is for uh, my box, memory box.
Ah.
Lahmacunu on üzerinden yedi demiştin. For pide, pideye kaç veriyorsun?
Altı.
Aa, daha az mı beğendin? Ama katlayıp yedin. Katlayıp yemediğini saymazsak nasıl olur? Katlamadan, without folding.
Yedi. <laughs>
Gerçek Dobra, honestly, honest.
Tamam. I don't. Tamam, honesty. I don't eat meat. Tamam. I don't like meat to eat.
Tamam.
And Turkish food has a lot of eat. Eat na, meat.
Evet.
So that's why I don't always like Turkish food. You guys do dessert, dessert, oh, nobody does better, dessert better than you.
We're gonna get to that part. We're gonna eat dessert.
I don't know, I feel like a little hazy now, a little dizzy, you know? Like I'm, I've had,
Lahmacun vurmuş kafasına, öyle diyor. Diyor ki lahmacun kafası oldu bende diyor.
it was a roller coaster of emotions, honestly.
Yes, gerçekten, really, harbiden tren gibi böyle. At first you said that you liked it and then you start to I was trying so hard to understand that you whether liked it or not.
Me too, me too.
Yeah, you too, right?
<laughs>
You too, you. Üsküdar'a gidiyoruz. Bir de Nergis camileri çok merak ediyorum. Diyormuş ki ben hep camilere gitmek istiyorum, kimse beni camiye götürmüyor.
Da-da-da.
You understand? Oha, anlıyorsun ha. You know that mean?
Bring some for me too.
The alim that made this mosque prays, he has a prayer that goes, um, whoever prays in this mosque, I guess, or like whoever prays for me, inshallah may Allah would not uh, drown them in water, he says. Arkadaşlar, Aziz Mahmut Hüdayi Türbesi'ne getirdim Nergis'i. Çünkü burasını dedim özel cami gibi böyle hani. Çok tatlı küçük bir cami. E, o da dedi ki hadi gidelim, let's go.
Okay, I have a question. What is this?
Oh, that's this is uh, where the dead persons
Oh my god, okay.
No, no, no. Make your guess, make your guess.
I was gonna be like, this is where like, you know, the lesson happens. And they're like, <laughs> sometimes they put the big plate here and everybody comes and eats.
No, no, no. It's not <laughs> something like that. With the cenaze, you know cenaze?
Allah.
Cenaze namazını kıldığımız yer burası.
Ah, okay.
So you were talking about, ah, the lesson goes, the food, haha.
<laughs> I was like, it's gonna be a lesson, food. But this is such an inconvenient place for a dead body. You know, you have to climb all these stairs. And
This cami is burada, ne yapabilirim? Cami located here, so.
Ama bu çok zor eşya. Like, like, and then put it here and
<laughs> Arkadaşlar bu Aziz Mahmut Hüdayi değilmiş. Ben de diyorum ki burası niye garip, girişi de garip. Bu yan tarafta bir tane cami de, dur bakayım ismine, bu neydi? Burası Kaptan Paşa Camisi'ymiş. I told you the wrong story at someone else's mosque. Imagine the guy's soul looking at us, yeah.
offended right now. You're gonna drown, definitely.
<laughs>
<laughs>
Evet evet. This is the mosque that I was talking about.
Ah, this looks like a neighborhood.
Uh.
And you're dying. <laughs>
Vallahi I am dying not from drowning but walking and.
That was not one of the things he promised, okay?
But
So he's, he's staying true to his word.
this is where you get the abdest.
Huh. Okay.
Uh, we meet at downstairs.
Okay.
Or you can call me after you done abdesting.
Come on.
Tamam.
Best thing.
Abdesting <laughs> görüşürüz. Çok güzel. Burada aynı şey vibe'ı var. Ultimate Ramazan Challenge'da e, ufacık bir camiye gitmiştik ya Çengelköy deniz kenarında. Burası böyle özel cami gibi. Bir check. Estaizu billah. Yes. Are you ready, Nargis?
I'm ready, yes. It's Ismail Hakikzadeh. Ha- Hakizadeh.
Hakikzade, yeah.
<laughs> Hakizadeh.
Have you tried baklava before?
Yes, yeah, yeah.
I want you to try new things.
Okay.
So no baklava.
Next sayfa. Sayfa.
Dark baklava.
Oh.
Baklava which can say the N-word.
This man. Bruh.
Arkadaşlar Nergis sütlaç yememiş.
Yeah.
Güllaç yemiş.
Yeah, evet. Karıştım ben.
<laughs> Ben karıştım. O yüzden sütlaç, you're gonna try sütlaç. I want you to try sütlaç.
Allah, okay, okay. This looks good. The nar aromalı Osmanlı Saray kadayıf.
Narlı mı?
Ben nar seviyorum. Çok seviyorum.
Oh, you like nar. Okay, let's see.
You're so excited about sütlaç. Ever since we talked about this, you're like, sütlaç, sütlaç, sütlaç.
Yes. I want her to... Çünkü bence sütlaç ço... Ço... I was trying to say so and I mixed ço.
So,
Sütlaç is ço Turkish bence. Çok Turkish.
do you like it?
Yeah, I like sütlaç.
Class?
It has pirinç in it, sütlaç.
Ah, I think we have something similar in our culture. We have, we call it şirbirinç, milk and uh, rice. So it's like a dessert.
Eyvah. I hope it's not the same. Şir pirinç. Aa, pirinç.
Yeah, yeah, şirbirinç.
Şir pirinç. Arkadaşlar sütlaç. This is sütlaç ha. What is this? Sütlaç is so big and the kadayıf is
So small.
Ya arkadaşlar, Lala biz fiyatlarını söylemeyi unutmuşuz. Galiba sütlaç yüz elli, kadayıf şeyi de yüz T L gibi bir şeydi, öyle bir şeydi. Ee, bu bilgiyi vermemin nedeni ne biliyor musunuz? Sütlaç çok, neyse dur spoiler vermeyeyim de fiyat performans da aynı zamanda bence. Hadi görüşürüz. Aa, bu bayraklar. You're coming home with me. This is for my uh, memory box.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Oha, I can't.
What?
Bu mu meşhur lan?
Lokum gibi.
Narla aldırdın bana.
Lokum.
Gül lokumu.
Yeah, good lokum, evet.
Gül lokum. I, I didn't like it.
I like gül lokum as well.
I don't like gül lokum. I don't like gül kolonya even.
Ah.
I don't even like the kolonya.
Ah.
I like the gül. All by itself gül I like. What you give to this? I give uh, three out of ten. Yani nimete I, I don't want to.
Six.
What, what you give to this?
Six. Altı.
Maşallah, you're gonna eat them, eat the whole. I am so excited about sütlaç because this çok soğuk bu arkadaşlar, alttan da böyle. This is my first time eating with e, üstü böyle olan sütlaç. Çünkü I don't like usually. Bismillah. Üstünü ben pek sevmiyorum normalde ama.
I'm in love, I'm in love, love in hurricane.
Allah, ben uzun zamandır sütlaç yememişim ha. Nargis, how do you feel? <gasps> Hepsini yerim yemin ediyorum. Sen onu ye.
<laughs> I'm trying to figure out what this tastes like. It's good.
Ha bak, it's so good that it even made you play. Dance. Oh my god, this is so good, right?
Mm.
You didn't like?
Şirbirinci is better. Our
Oh, normally when our moms do this, you feel those rices.
mm.
You feel very much. The one you guys do at your home is better.
Yeah, Şirbirinci.
Why?
That's more balanced. This is a little sweet, and there's something, something in the back. There's a taste inside it.
In the back of my mind. Huh?
There's a taste inside it that's like, it's making my mouth a little like, like this. I don't know what this <laughs> is.
Not just turned into mosquito.
It's good. I would give it an eight out of ten.
Mm. I would give this nine point. What was the kuruluş yılı bunların? nine point six four. This is one of the best sütlaç I've ever eaten in my life.
Really?
Really. Uh, the thing that I like, that Aziz Allah. Muhallebi is uh, more.
What is muhallebi? It's also sweet?
Ah, muhallebi bilmiyorum ki. Muhallebi is something like this but onlar anladı beni. Muhallebi ile sütlaçın arasında çok ince bir çizgi var. Hani böyle bu tam o ince çizgi işte yani. Ne çok muhallebi, bu bildiğin sütlaçın hatta sütlaça böyle bir tık daha kayık. O açıdan kıvamını, rahat şeyini sevdim böyle. Allah says shut up, be close.
Allah says your mouth is moving like
Görüşürüz.
Neyse arkadaşlar, biz çok eğlendik. You got this.
Oh no, this again.
You, <laughs> you got this, you got this. Neyse arkadaşlar, biz çok eğlendik. Umarım siz eğlenmişsinizdir.
Allah, slow down.
No no you did just.
Yavaş. Neyse arkadaşlar, biz çok eğlendik.
Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Like ama abone olmayı. Nergis, bardak altlıkları çok güzel. Isn't this so beautiful?
I was looking at it, which dua is it?
Ne?
Anulk Asnaha.
Amin.